Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok yakın bir zamanda örneğini paylaşmış olduğum yeleğin kol kesimini anlatacağım bugün. Ön kol kesimini. Şimdi yeleğimizi yeni görenler için üç numara şiş kullandım. üç numara. Bir de böyle orta kalınlıkta lila renginde yeleklik ip. Orta kalınlıkta lila. Tam rengi çıkmayabiliyor bazen. Şimdi önleri için, bir önü için lastiği ile beraber yetmiş iki ilmek atmıştık. yetmiş iki ilmek. Lastiği ile beraber. Diğer ön parçası için de aynı şekilde bakın. Onun zaten kol kesimini yaptım. Her zaman olduğu gibi. Kol altına kadar ben elli santim yapıyorum. Örnek fark etmiyor. Bazı örnekler küçük, bazı örnekler daha büyük. Arkası için de yüz yirmi üç ilmek atmıştık. Onu da aynı şekilde kol altına kadar elli santim yaptık. Sonra buradan bir örneğiyle beraber kol kesimi yaptık. Diğer tarafta da aynı şekilde. Yukarıya doğru bir daha hiç kesmedik değerli izleyicim. Sadece bir yandan bir örnek, bir yandan bir örnek. Önde ise iki örneğimizi kol altında kesiyoruz. Bakın bir iki örnek. Yakadan da iki örnek, toplam zaten altı örneğimiz var. iki, üç, dört, beş, altı örnek. iki yakadan kestik. iki de koldan. Şimdi yaka şöyle hemen sözlü anlatalım. Kol altına gelmeden bir iki sıra önce yakayı kesmeye başladık. bir bir hep ön yüzeyden bir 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 bir. Burada iki örnek kalana kadar kesiyorsunuz. Daha geniş isterseniz iki buçuk örnekte bırakabilirsiniz. Şimdi hemen kol altı e, anlatalım onu. Bakın bu örneğimizde de, yani bu ön parçasında da aynı şekilde bakın. Buradan hemen kestik yarım örneğimiz bitmeden. Şimdi de burada kol altını yapacağız. Hemen nasıl yapıyoruz? Şöyle on tane ilmeğimizi atıyorum değerli izleyicilerim. Her zaman gösteriyoruz. Her e, yeleğimizin hemen hemen kol e, kesim videoları vardır. Bazen e, kol kesimlerini görüyorsunuz. Örneği soruyorsunuz. Aynı isimlerde kol kesimi videolarımız da var değerli izleyicilerim. Hem örneği hem de kol kesimi. Bir iki gün arayla, bazen bir gün arayla da çekiyoruz genelde kol kesimlerini. Şimdi bir sırasını bu şekilde örüyorum. Bakın.
Örnekler, ilmeklerimiz tam böyle anlaşılır şekilde olsun diye. Şimdi sayalım: iki, dört, altı, sekiz, dokuz tanesini ördüm. Hemen onuncu ilmeğiyle beraber kol altından bir kesmiş oluyorum. Bakın. Sonra yine dönüyoruz. Hep bu şekilde devam ediyorum. Şimdi bir düz bir ters olarak örüyorum. Bir düz bir ters, bakın. Sadece on ilmeği örüyorum. Bu en sonda da iki üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Dilerseniz hepsini de bir düz bir ters yapabilirsiniz. Bakın şimdi aynı şekilde kenar ilmekten sonra burada şimdi iki tane araş ördüm. Sonra düz olan ilmeğimi düz, ters olan ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz bir ters örüyorum. on tane, yani burada dokuz tane ilmeğimi, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ilmeğimi ördüm. Şimdi de hem burada onuncu ilmeğimle buradaki iki tane ilmeğimi bir kesiyorum. Birinci sırada bir ilmek kesmiştik. Şimdi ikincisinde de üç ilmeği bir aldık, iki ilmek kesilmiş oldu. Hep bu şekilde iki tane örneğimiz bitene kadar bu işlemi yapıyoruz değerli izleyicilerim. Bir sıra daha gösterelim. Bazen iki, bazen bir. Ee, onu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Baktınız böyle kol altı bol olmaya başladı. iki ilmek bir alın. Toplamaya başlarsa da tek ilmek. Şimdi yine bakın iki aldım. Yani bir kesmiş oldum. Diğer sırada da iki alacağız. Bir de buradan ilmeğimiz, yani üç ilmeği bir anda kesince iki ilmeğimiz bitmiş olacak. Eğer e, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Biz de emek veriyoruz. Tabii emeğimizin karşılığı görünsün istiyoruz sizlerin izlemeniz adına. Şimdi bakın bu sefer de üçünü bir kestim. iki ilmeği bitirmiş oldum. Böyle devam edeceğim. Şimdi ben bir iki sıra böyle örerken siz yeleğimi izleyin yavaş yavaş. Şimdi yeleğimizin büyüklüğünü sorarsanız otuz sekiz kırk beden arası değerli izleyicilerim.
Yani bu ilmeklerle kırk beden. Bu büyüklükte yapacaksanız dört beş bobin alacaksınız. Şu ana kadar dört bobinimiz gitti ama yeter mi? Daha önleri birkaç sıra öreceğiz. Onu şimdi bilemiyorum tam. Yetmeyebilir de, yetebilir de. Ama sizler yine beş bobin alın. Bazen yetiyor ipler, bazen daha ince çıkıyor, bazen daha kalın. Ben de tam şimdi bilemiyorum. Bazen yetiyor, bazen dört buçuk bobin gidiyor. Rengi de kibar. Tam böyle gelin yeleği oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu modellerden hep ara ara örüyorum zaten farklı renklerde. Beğendiğim e, yelek örneklerinden örüyorum değerli izleyicilerim. Kibar duran renkler, örnekler yapıyoruz genelde. Hemen böyle hızlıca geçiyorum ama tabii çabuk bitmiyor bu kol altı. Yakadan da zaten söylemiştim, hemen ön kısmından. Sadece yakanın ön tarafından izleyicilerim eksiltiyoruz. Tek tek ön tarafından. Yani bir ilmek bir ilmek. Eğer ilmeğiniz daha fazla, mesela daha büyük yapacaksanız daha da kol altına gelmeden bir örnekten de başlayabilirsiniz kesmeye, yaka kesimini. İlmeğiniz daha azsa kol altıyla da aynı anda da benim yaptığım gibi yarım ilmekle de kesebilirsiniz. Yani hiç fark etmez. İlmek sayılarına göre ayarlıyoruz kol ve yaka kesimlerini. Omuz geniş sevenler daha az kesebilir. Örgüde çok alternatifler vardır her işte olduğu gibi. Siz yeleğimi izlerken ben biraz bakın ördüm ama daha tam iki örneğimi kesemedim. bir, iki, bir, üç kestim değerli izleyicilerim. Sizle konuşurken de yani iki ilmeği bir aldım. Bazen de üç ilmeği bir aldım. Şimdi bakın şöyle yine iki tane ilmeğimi bir alıyorum. Yani bir ilmek kesmiş oluyorum şu an. Şöyle. Şimdi temin iki kesmiştik. Şimdi üç keselim, pardon. Böyle. Bakın. Hı. Tamam. İki örnek bitene kadar hep böyle yapıyoruz. Sonra zaten yaka kesimini başlamıştık. Oradan da anlattığım gibi sözlü de söyleriz. Bakın. Şöyle bir sıra daha hemen keselim ve, ve videomuzu tamamlayalım. Çünkü hep aynı. Sıkılırsınız.
Bakın şurasından da şimdi iki tane keseceğim. İki ilmeği. Az önce üç kesmiştik. Bakın böyle aldığımda iki. Burayı kadar tamamlayacağım değerli izleyicilerim. Bakın şuraya kadar tamamlayacağım. İki tane örneğin bitene kadar. Diyelim ki tamamladık. Bakın şöyle de gelelim. Orasını da hemen bir anlatalım. Hemen hızlıca geçiyorum burasını da. Bakın şimdi şöyle hemen modelimiz nasıldı? Şu şekildeydi. Siz eğer yeleğimi izleyin. Ben hemen yaka kesimine de geleceğim. Oradan da bir tane keselim ve sizler daha rahat anlayabilirsiniz. Hemen hızlıca geliyorum oraya. Bu örnekte çok kibar durdu. Her renge de yakıştı. Hızlıca geliyorum hemen. Bakın şimdi geldik bitirme yerine değerli izleyicilerim. Zaten dediğim gibi burada yarım örnekten şöyle başlamıştım. Yarım örnekten. Ne yapıyoruz şimdi yine? Aynı şu şekilde bakın buradan devam ediyorum. İki tane almaya. Sonra bir düz bir tersle devam ediyorum. Arka yüzde de örneğimizi örüyoruz. Tekrar ön yüze geldiğimiz zaman yine bir tane kesiyoruz. Kolda falan kesme işlemi yapmıyoruz artık. Sadece ön kesimin. Şöyle tamamlayacağım. Hemen bakın. Bakın şuradan belli zaten. Bitmiş olandan da diyelim. Gösterelim. Hemen videomuzu tamamlayalım. Bakın iki örneği kestik. Buradan da iki örnek. Sonra buradan değerli izleyicilerim ilmekleri kesiyoruz. Buradan da dört beş tane ilmek örüyoruz şu yakanın, arka yakanın yarısına kadar. Diğer önden de arka yakayı da komple ilmekleri bitirerek kesiyoruz. Hep soruluyor. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, örgüyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.